İstanbul Sancaktepe'deki bir özel hastane ile ilgili akıl almaz bir iddia ortaya atıldı. Hastanede çalışan bir doktorun henüz doğumu başlamamış olan annelere bilgi ve onayları dışında ilaç vererek erken doğum yaptırdığı öne sürüldü. Skandal iddia ile ilgili İl Sağlık Müdürlüğü tarafından soruşturma başlatılırken hastanenin doğum servisi kapatıldı.
10 yıl boyunca 8 bine yakın doğum, iddiaya göre hastalara ilaç yoluyla erken doğum yaptırıldı. Yeni doğan çetesinin ardından şimdi de erken doğum skandalı ortaya çıktı. Skandal iddialarının adresi İstanbul Sancaktepe'de bulunan özel bir hastane. Hastanede çalışan kadın hastalıkları ve doğum uzmanı bir doktorun henüz doğumu başlamamış olan annelere bilgi ve onayları dışında ilaç vererek erken doğum yaptırdığı öne sürüldü. Skandalı İstanbul İl Sağlık Müdürü Doçent Doktor Abdullah Emre Güner sosyal medya hesabından duyurdu. Kimlik bilgileri gizli tutulan bir kişi tarafından kuruma gönderilen ihbar mesajıyla harekete geçildiği vurgulandı.
Bunun üzerine İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı ekipler hastaneyle ilgili araştırmalara başladı ve uzman hekimler eşliğinde 3 Eylül ile 16 Eylül tarihleri arasında hastanede denetim yapıldı.
2015 ila 2025 yılları arasında 8 bine yakın doğumun çoğunun 32 ve 36. haftalarda gerçekleştirildiği öne sürüldü.
İddiaların ardından hastanenin kadın hastalıkları ve doğum servisinde hasta alımları durduruldu. Dahası kadın doğum polikliniği ve kadın doğum servisi ile doğumhanenin hizmetleri askıya alındı.
Hastane personeliyle yapılan görüşmeler ve temin edilen evraklar tek tek değerlendirildi ve bunun sonucunda iddialarla ilgili hem adli hem de idari soruşturma başlatıldı. Söz konusu ilacın normalde süresi dolmuş hamileliklerde kullanıldığı, sancıya yol açarak doğumu tetiklediği belirtiliyor. İlacın erken dönem kullanımı ise anne ve bebekler üzerinde hayati risk yaratabiliyor.